Goodbye DPI yazıyoruz. Burada Türkiye yazıyor bak. Türk versiyonunu indireceğiz. Bunu indirmeyeceğiz. Türk versiyonuna giriyoruz arkadaşlar. Sonra buradan aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Heh. Bak burada Goodbye DPI Türkiye zip diyor. Buna basıyoruz. Bu indi. Buradan buraya geliyoruz. Kapatıyoruz bunu. Bunu masa üstüne alıyoruz. Bak. Girdim. Buraya geldik. Klasör geliyor yani. Veya size RAR gelebilir. RAR'dan klasörü çıkar diyorsunuz. Böyle bir şey açılacak. Burada service install DNS Reader Türkiye falan filan yazıyor işte. Buna sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Karşınıza bir command şeyi gelecek. CMD sayfası gelecek. Ona space'e basıyorsunuz. Bitiyor. Açılıyor. Ondan sonra ROBLOX'a, DİSCORD'a falan böyle hızlıca girebilirsiniz. Bu kadar basit yani.